Değerli izleyenlerimiz, kısa bir aranın ardından hemen programın ilk bölüm stüdyo konuğunu sizinle buluşturmak istiyorum. Bugün Genç Turizmciler Derneği Yönetim Kurulu üyesi Ozancan Yıldırım'ın ilk bölümde sizinle birlikte olacağını söylemiştim. Ve hemen dönüyorum, kendisine merhaba diyorum. Ozan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun.
Turizm sektörünün tabii çok dinamik, kendi içerisinde devinimleri hayli yüksek olan ama bir o kadar da çok ciddi kalıcı politikalar uygulanması gereken bir sektör olduğunu biliyoruz. Onun için o dinamizmin yanında mutlaka tecrübenin de olması gerekiyor. Öncelikle bugün gençler nasıl bakıyorlar? Bakış açıları neler İzmir turizmi için? Sizden biraz onları dinlemeye çalışacağım ama nereden çıktı Genç Turizmciler Derneği?
Evet.
Niye kuruldu? Diğer derneklerden farkı ne olacak? Ne hedefleniyor? Önce derneğin bir tanıtımıyla başlayalım.
Tabii efendim.
Sonra alt açılımda başka sorularım olacak size.
Şimdi efendim derneğimiz 2007 yılında 7 tane Boğaziçi Üniversitesi mezunu turizmci genç lider tarafından kuruldu.
Siz de mi öylesiniz?
Biz değiliz. O süreci anlatacağım. Tabii bu 7 tane Boğaziçi mezunu lider vizyonlu olduğu için zannediyorum ileriyi tahmin ettiler ve şu anda derneğimizin 2012 yılında 30 bine yakın üyesi var.
Oo, çok iyi.
Evet. Derneğimiz 2007 yılında tabii öğrenciliğin vermiş olduğu bir heyecandan ötürü çok profesyonel alanda çalışmalar yapamıyordu. Çok başarılı çalışmalarımız vardı ama gene de hukuksal anlamda ve dernekçilik olarak pek doğru çalışmalarımız yoktu. 2011 yılından itibaren profesyonel anlamda da derneğimizin çalışmaları devam etmekte. Şu anda derneğimiz hakkında şunlardan bahsedebilirim. Stuttgart'ta, Diyarbakır'da, Ankara'da, İstanbul'da şubelerimiz var. Nasipse İzmir'de de biz açacağız inşallah. Derneğimiz business üye ve students üye olarak iki şekilde örgütleniyor.
Hı hı.
Yani şu anda benim temsil ettiğim komisyon 62 adet üniversiteyi temsil ediyorum.
Ne güzel.
62 adet temsilcimiz var. Bu üniversitelerde çeşitli konferanslar, çeşitli programlar düzenliyoruz. Sertifika programları, inovasyon eğitimleri, kariyer planlaması tarzında sektör yöneticilerini üniversite öğrencileriyle buluşturuyoruz.
Çok güzel. Hem iş adamlarından hem de öğrencilerden oluşan iki ayrı üye grubu kurmak suretiyle aslında üyelerin kendi içerisindeki farklılıklarını da bir avantaja dönüştürmeyi düşündünüz.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Peki baştaki sorumu biraz daha isterseniz vurgulayalım, biraz daha altını açalım. Farkınız ne olacak sizin bu anlamda turizme hizmet eden diğer derneklerden? Mutlaka bir kendinize özgü biçtiğiniz bir rol, kendinize özgü farklı bir yöntem olacaktır.
Hı hı.
Biraz bunu açabilir misiniz bize?
Açayım. Bakın biz gençler her zaman yapılan bir hata var. Her zaman turizmin geçmişi konuşuldu. İşte böyleydi, böyle yapıldı, şöyle oldu. Her zaman bu oldu. Fakat biz başka bir bakış açısıyla yola çıktık. Biz dedik ki Tamam, zaten yapılan bütün güzellikler konuşuluyor ama biz geleceğe bakmalıyız.
Evet.
Biz ileride neler yapabileceğimize bakmalıyız. Bu hususta çünkü bugün 20 yaşındaki üniversite öğrencisi, bugün 25 yaşındaki üniversite öğrencisi yarın kurumsal otellerin 30-35 yaşına geldiğinde yöneticisi olacak.
Doğru.
Dolayısıyla biz daha çok hizmeti gençliğe, geleceğe yatıralım istedik. Temel farkımızın bu olduğunu düşünmekteyim. Yani yoğunluk olarak tüm süreçlerimizi üniversite öğrencilerine ayırıyoruz.
Hı hı.
Onlarla iç içe oluyoruz, onlara eğitimler veriyoruz. Sektör yöneticilerinin bu öğrencileri işlere almasını sağlıyoruz. Bu şekilde çalışmalar yapıyoruz.
Çok güzel. Aslında benim de tam gelmek istediğim nokta buydu. Çünkü bildiğim kadarıyla genç turizmciler olarak artık bu sektörün yönetiminde biraz daha fazla sorumluluk istiyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Biraz daha fazla yetki istiyorsunuz. Dolayısıyla öğrenci kardeşlerimizle bugün bu sektörde üst düzey yönetici olarak çalışan bazı turizm profesyonellerini farklı platformlarda buluşturmaya, bir araya getirmeye çalışıyorsunuz.
Evet. Doğru.
Peki burada asıl sağlanmak istenen ne? O tecrübeler, programın başında da anlatmaya çalıştım. Gençliğin dinamizmiyle sektördeki o potansiyel tecrübe bir araya nasıl gelmeli sizce? Siz nasıl bir yol haritası çiziyorsunuz bu buluşmalar için?
Şimdi bakın, biz dediğim gibi 2007'den beri sadece bu amaç, bu gaye üzerine çalışmalar sürdürmekteyiz. Dediğim gibi üniversite öğrencilerinin tabii ki üniversitede alınan eğitim çok güzel. Buna hiç kimse bir şey demiyor. Fakat
Eksikleri olmakla birlikte elbette nitelikli eğitimler alınıyor.
eksikleri olmakla birlikte evet, sektörel tecrübeyi kazandırmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani bugün 40 yaşında 50 yaşında bir ön büro müdürü ya da bir general manager tecrübelerini şu anda 19 yaşında olan bir öğrenciye anlatıyor.
Hı hı. Evet.
Yani mezun olduğun zaman evet diplomamı aldım ve kaldım demiyoruz. İşte bakın bunun örneğini şöyle size belirtebilirim. Bu bizim 2011 yılında Turizme Değer Kat adlı bir kitabımız.
Evet, ben alayım onu. Siz anlatırken ben de göstereyim seyircilerimize.
Buyurun efendim kitabı.
Turizme değer kat.
Değer Kat.
Röportajlardan oluşuyor galiba.
2011 yılında sektörel yöneticilerle röportajlarımızı gerçekleştirdik ve ücretsiz bir şekilde bunu yaklaşık 20 bin tane üniversite öğrencisine dağıttık.
Evet, göstereyim seyircilerimize.
Yani biz üniversitelere gönderdik. Oradaki temsilcilerimiz ücretsiz bir şekilde tüm üniversite öğrencilerine ulaştırdılar.
Çok güzel. Evet.
2012 yılında ise şu anda çıkarttığımız, yani zannediyorum bir hafta içinde tekrar ücretsiz bir şekilde öğrencilerimize dağıtılacak olan Fikir Satıcısı adlı kitabımızda Şermin Yılmaz Yönetim Kurulu üyemiz Şermin Hanım'ın Fikir Satıcısı adlı kitabı da öğrencilerle buluşturuyoruz.
Ne güzel. Bakıyorum şimdi kitabın içerisinde gerçekten çok önemli yerli ve yabancı turizm profesyonelleriyle yapılmış röportajlar görüyorum.
Evet. Evet.
Bunlarla yapılmış röportajlarda tabii sorulan sorulara da baktığımızda gerçekten bugün Türkiye'nin ciddi olarak içerisinde bulunduğu konjonktürü doğru tanımış, sorunları doğru teşhis etmiş, çözüme dönük de farklı bir bakış açısı yaratmayı çalışan sorular, yanıtlar olduğunu görüyorum. Bu nedenle kutluyum sizi.
Teşekkür ederim.
Hakikaten önemli bir çalışma.
Teşekkür
Bu ve bundan sonra ortaya çıkaracağınız çalışma da önemli bir çalışma.
ederim. Hı hı.
Şimdi biraz sivil toplumdan konuşalım. Yani dernekler, vakıflar, işte meslek odaları, çeşitli kuruluşlar kuşkusuz o kentin bağlı olduğu ülkenin genel politikalarına katkıda bulunmaya çalışırlar. Ve o ülke ne kadar demokratikse, ne kadar yerinden yönetim tarzıyla yönetiliyorsa sivil topluma daha fazla söz düşer.
Evet.
Sivil toplumun projeleri, çalışmaları, önerileri, hedefleri o politikaların oluşturulmasında çok daha belirleyici rol oynar.
Hı hı.
Siz bu anlamda Türkiye'yi nasıl eleştirirsiniz? Olumlu ya da olumsuz yönleriyle. Gerçekten sivil toplum Türkiye'de turizm sektörünü konuştuğumuz için bugün onu baz alarak bir değerlendirme yapalım.
Tamam.
Turizm politikalarına beklenen etkiyi yaratıyor mu? Yaratmıyorsa bunun önündeki engeller neler? Ve sizler bu engelleri kaldırmak için neler yapacaksınız?
Hı hı. Şimdi bakın, önce yurt dışından başlayalım. Stuttgart'taki ofisimizde Cemil Bey, oradaki yönetimin başında, kendisi mükemmel bir şekilde sosyal ve siyasi masada yerini buluyor. Çok güzel şekilde çalışmalar yapıyor.
Nasıl sağlanıyor bu? Nedir Türkiye'den burada farkı Stuttgart'ın?
Yani şudur farkı, zannediyorum STK'nın sesini duyurma hızı orada daha hızlı. Zannediyorum temel fark budur. Ama bakın İzmir'de o kadar eleştirel bakmayacağım. Çünkü biliyorsunuz hem Kültür ve Turizm Bakanımız aynı zamanda İzmir'de, hem de Binali Yıldırım Ulaştırma Bakanımız İzmir'de. O yüzden hem de Expo sürecinde. O yüzden kesinlikle STK'lar çok hızlı bir şekilde aktif olabiliyorlar bu süreçte.
Evet, insertlerimizi kullanabiliriz de bu arada arkadaşlar. Buyurun.
Peki bundan önceki süreci değerlendirmek gerekirse evet, bu konuda siz haklısınız. STK'lar istediği durumu ele alamıyordu. Yani beklediğimiz yerlere gidemiyorduk. Konuşmak istiyorduk, yapamıyorduk.
Değil mi? Evet.
Ama bakın ne oldu? Biz sizinle fuarda tanıştık. Ben size durumu anlattım. Bugün canlı yayındayım. İşte artık bu bakış değişti. STK'lara verilen önem değişti. Onların gerçekten güzel şeyler yapabileceğine inanç arttı. Dolayısıyla şimdiki çalışmalarımız, kötü eleştiri yapmak istemiyorum. Gayet güzel bir şekilde konuşuyoruz, değerlendiriyoruz. Sağ olsun herkes de yardımcı. Bunun için de turizmin geleceği için çalışıyoruz diyorum.
Evet, tabii Türkiye'de dernekler var. Çok sayıda dernek var.
Çok var, evet.
Her günde açılmaya devam ediliyor ama bazılarının ne yazık ki tabela derneği olarak kaldığını görüyoruz.
Doğru. Doğru.
Bazılarının aslında kuruluş amaçlarının çok daha başka olduğunu, arka planda çok daha farklı niyetlerle kurulduğunu görüyoruz.
Evet, haklısınız.
Ama sadece senin de az önce çok güzel ifade ettiğin gibi kötü örnekleri masanın üzerine koyarak var olan iyileri gölgelemek bugün Türkiye'ye çok büyük bir haksızlık yapmak olur.
Evet.
İşte sizin derneğiniz gibi, başka pek çok dernek gibi hakikaten bulunduğu konuma değer katmayı prensip edinmiş, mevcut bilgisini, birikimini, görgüsünü O sivil toplum kuruluşu çalışmalarıyla devlet katına ulaştırmaya çalışan, hükümet katına ulaştırmaya çalışan sivil toplum kuruluşlarının sayısının son yıllarda hızla arttığını görüyoruz.
Hı hı.
Peki o zaman bir turizm derneği olarak bugün uygulanan turizm politikalarında en temel hatlarıyla neleri doğru buluyorsunuz, nelerin değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz? Kısaca isterseniz bir teşhis tedavi bazında giriş yapalım, oradan da İzmir'in Expo sürecine geçelim.
Hemen yapalım. Peki. Şimdi Turizm Meclisi kuruldu biliyorsunuz.
Hı hı.
Turizmin artık duayenleri diyeceğim. Yani artık ömrünü turizmin geleceğine adamış, turizme hizmet veren kişilerin oluşturduğu bir turizm meclisi kuruldu.
Evet.
Yapacağım tek eleştiri, tek nokta turizm meclisinde gençlere de yer verilmemesi.
Evet.
Biz isterdik ki bu mecliste fazla bir şey istemiyoruz. Soru sorulduğunda buradaki 30 bin ve arkasındaki gencin de, yani bu üniversiteli arkadaşlarımızın da düşüncesi.
Sorumluluk alabilmesini, değil mi?
Tabii ki yani biz de o projeye dahil olalım.
Hı hı.
Bize soru sorarsanız biz de bildiğimiz kadarıyla cevaplayalım. Bu kötü bir şey değil. Ama eleştirim bu. Yani yer verilmedi turizm meclisinde bize. Tek eleştirim budur. Tabii olumlu yanlar, bakın İzmir'de çok güzel bir süreç var. Biraz önce siz de belirttiğiniz gibi Expo süreci. Onu biz de çok yakından takip ediyoruz. Çalışmalara da katılıyoruz. Yani evet, bu süreç gerçekten İzmir için çok güzel olacak, çok faydalı olacak. Biz de bu sürecin yakından takipçisiyiz.
Çok güzel. Peki yakından takip eden ve yarının bu sektördeki üst düzey yöneticileri olarak gördüğümüz genç kardeşlerimiz acaba bugün İzmir'in Expo 2020 şansını nasıl değerlendiriyorlar?
Hı hı. Evet.
Bu konuda zannediyorum yazılı ve görsel medyayı da takip ediyorsunuz.
Evet.
Hakikaten aralarında çok umutsuz olan, aralarında çok pesimist olan değerli kalemler de var.
Evet. Evet.
Tabii onların da görüşlerine fazlasıyla saygı duyuyoruz.
Hı hı.
Kendileri bir takım gerekçelerle bu durumu ortaya koyuyorlar. Haklı da olabilirler. Zaman gösterecek ama özellikle İzmir'in bugün bulunduğu noktada yaptığı çalışmaları, lobicilik faaliyetlerini, 2015 deneyiminden getirdiği bazı dersleri yeterince değerlendirebildiğini düşünüyor musunuz genç turizmciler olarak?
Hı hı.
Net olarak nasıl görüyorsunuz İzmir'in Expo 2020 şansını?
Evet. Şimdi ondan önce şunu söyleyeyim. Biz hiçbir zaman dernek olarak pesimist bir yaklaşım sergilemedik. Her zaman umudumuz vardır. Her zaman. Çünkü inanıyoruz. Dolayısıyla umutsuz olan kişilere sadece saygı duyuyoruz.
Hı hı. Ama katılmıyoruz diyorsun.
Katılmıyoruz, evet. Çünkü bu bir fırsat, bu bir süreç. Pesimist yaklaşırsan, olumsuz yaklaşırsan zaten salgıladığın negatif enerjiyle hiçbir şey yapamamış olacaksın. Fakat biz inanıyoruz. Bunun için de çalışıyoruz. İnanmak da yetmez aslında. Şu süreci de ben başarılı olacağına inanıyorum. Şahsi düşüncem ve dernekteki üniversite öğrencileri adına, İzmir'i temsil eden kesim adına, burada da yaklaşık 750-800 arasında bir öğrenci kitlemiz var.
Ben Expo sürecinin başarılı olacağına inanıyorum. Tabii bu süreçte bakanlarımız...
Rakiplerimizi incelediniz mi? Onların çalışmaları hakkında nasıl bir fikir içerisinde genç turizmciler?
Valla rakiplerimizi inceliyoruz tabii ama aslında rakiplerimizi incelemektense, onları açıp araştırmaktansa biz kendimiz ne yapabiliriz onlara bakıyoruz. Yani o onu yapmış, biz bunu yapmalıyız tarzında bir çalışma değil de biz bunu yaptık, bunun üstüne ne yapabiliriz? Ya bugün ne yapabiliriz?
Hı hı. Peki bir strateji geliştirmek gerekmiyor mu sizce de?
Tabii ki gerekiyor. Tabii ki bir stratejimiz olması gerekiyor. İşte bu hususta 2012'nin başlarında seyyah projesi olmuştu mesela.
Hı hı. Hı.
Bakanlığımızın yaptığı, Spor Bakanlığımızın yaptığı bir proje olmuştu. Biz dernek olarak içinde yer aldık. Oradaki görevlileri, rehberleri biz dernek bünyesindeki öğrencilerimizden verdik. Daha sonra da bakanlığımız sertifika verdi öğrencilerimize. Tabii ki strateji geliştiriyoruz. Tabii ki danışıyoruz. Yani bir plansız bir süreç değil de evet planlı, yani 3 aylık, 4 aylık ne yapabileceğiz tarzında süreçlerimiz var.
Kısa ve orta vadeli yol haritaları belirleniyor burada diyorsun.
Kısa ve orta vadeli süreçlerimiz var.
Evet.
Bunlardan en önemsediğimiz tabii ki bu öğrencilerin eğitimi. Yani bu öğrencilerin Expo sürecini tanıması. Çünkü biz 100 kişi belki 500 kişiyi anlatabiliriz ama 600 kişi biliyorsa bu süreci 1200 kişi anlatır. Dolayısıyla eğitime dönüyor yani kapı. Tekrardan aynı yere dönüyor. Öğrencilerin bu süreci bilmesi ve onların artık işte bakın Expo süreci var, daha iyi çalışmalıyız, neler yapabiliriz, araştıralım, rakiplerimizi tanıyalım. Onlara lanse edilmesi önemli diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi birazdan yatırımlar boyutuna da geleceğim.
Evet.
Tabii Expo'yu en fazla önemseme nedenlerimizden bir tanesi de işin bu ekonomik boyutu kuşkusuz ama oraya gelmeden önce kentteki heyecana da bir bakmak lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bakalım.
Yani 2020 yılında Expo gibi dünyanın en önemli organizasyonlarından, fuarlarından birine ev sahipliği yapmaya hazırlanan bir kent heyecanı görüyor musunuz şu anda? Özellikle dolaştığınızda, çevrenizdeki insanlarla konuştuğunuzda.
Ben kesinlikle görüyorum, evet. Çok da pozitif bakıyorum. Yani şöyle, yani içeriğini bilmese bile insanlar evet Expo sürecine hazırlanıyoruz diyorlar. Aslında o bile güzel. Yani o heyecan var. Onu hissediyoruz. İşte yani bu kadar süreç öncesinden insanları görüyoruz. Afiş yaptırmışlar, dernek binalarının önüne asmışlar ya da bugün İzmir Belediyesi'nin büyük pankartlarını görüyoruz. Sosyal medyada yapılan çalışmaları görüyoruz. O heyecanın olduğuna kesinlikle inanıyorum. Ama fakat bu heyecan sadece heyecanla olmuyor, takdir edersiniz ki. Altının doldurulması gerekiyor. Yani sürecin ne olduğu bilinmesi gerekiyor. Dolayısıyla evet, o heyecanın olduğuna inanıyorum ben.
Peki. Son olarak yatırımlar konusunda konuşalım sizinle.
Buyurun.
Kuşkusuz İzmir son yıllarda uluslararası ölçekte dev yatırımları çekmekte hayli zorlanan bir kent. Bu anlamda atıl bir kapasiteyle devam ediyor.
Doğru. Evet.
Sanayi kuruluşları zaman zaman ciddi sıkıntılar da yaşıyorlar ve İzmir'den taşıyorlar merkezlerini.
Doğru.
İşte İstanbul'a doğru bu anlamda da ciddi bir göç olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Bu kentimizin bugüne kadar hak ettiği değerleri sergileyememesinin en önemli belki de nedenlerinden bir tanesi. Bir türlü büyük ölçekli yerli ve yabancı yatırımı çekemiyoruz son yıllarda şehrimize. Öncelikle bunun nedenini Ne olarak görüyorsunuz? Yaptığınız tespitlerde en büyük sıkıntı nereden kaynaklanıyor size göre? Ve sonra da çözüm için ne öneriyorsunuz? Nasıl daha fazla dev ölçekli yabancı yatırımı çekebiliriz örneğin kentimize?
Şimdi siyasi bir mesaj vermek istemiyorum.
Tabii ben de zaten.
Evet, vermeyelim de zaten. Fakat bunun sebepleri zaten gayet açık. Yani tüm halkımızın da bilinci altında. Sebepleri gayet açık. Yani İzmir'in daha iyi bir sürece gelememesinin sebebi var olduğu yerden hiçbir adım atmak istememesi belki de. Dolayısıyla siyasi mesaj vermek istemiyorum, tekrardan altını çizeyim. Fakat dediğim gibi işte bugün burada Genç Turizmciler Derneği gibi ya da İzmir Gençlik Diyaloğu gibi ya da atıyorum üniversitelerin toplulukları, 100 kişilik, 200 kişilik topluluklar. Bu gönüllü, bu sivil toplum kuruluşu olarak adlandırılan tırnak içerisinde içinde bu gençler, bizler bunun için bir şey yapmak istiyoruz. Yani önemli nokta bu. Yani yapılmış yapılmamış onu eleştirmeyeceğiz artık.
Kim yapmış o yapmış değil.
Onu artık eleştirmeyeceğiz. Yani yapmayan evet yapmamış, onun hatası. Ya da yapmaya çalışan yapamamış. Ona da kimse bir şey demiyor. Ama bizler artık işte geçmişe dönüp de dediğim gibi başta da vurguladım programın başında. Geleceğe indeksli, geleceğe dönük projeler geliştiriyoruz. Evet, artık orada olan oldu. Yani onu açıp burada şikayet edemeyiz. Onun yerine evet böyle bir süreç var. İzmir'den evet göçler var. Büyük şirketler taşınıyor. Evet, bunu herkes gözlemliyor. Bunu herkes biliyor. Artık bunu vurgulamak değil de bunun çözümü için neler yapabiliriz ona bakmak gerekiyor.
Evet. Ne zaman İzmir şubeniz faaliyete geçecek ve faaliyete geçtikten sonra İzmir'de neler yapmayı tasarlıyorsunuz? Organizasyonlar bu anlamda nasıl bir etkinlik programı çıkacak önümüze?
Evet. Hı hı.
2013 yılı için neleri planlıyorsunuz örneğin?
Şimdi biz programlar çerçevesi altında her ay 2 ya da 3 üniversiteye program gerçekleştiriyoruz ve her yıl sonu bir tane büyük zirve yapıyoruz. Bu 2011 yılında Turizmde Gençlik Ödülleri'ydi. Ankara'da yaptık. Siyasi ve sosyal çok büyük katılımlar oldu. 2012 yılında Turizm Trendleri Zirvesi'ydi. İstanbul Kongre Merkezi'nde yaptık. Gene bakanımız ve üst düzey yöneticilerimiz eşlik etti. 2013 yılında da Uluslararası Spor Zirvesi adı altında başlığımızı attık. Bunun çalışmalarına başlıyoruz.
Nasıl bir zirve olacak bu?
Uluslararası Spor Zirvesi sporun, yani atletizmin ya da spor çerçevesi altındaki bütün organların konuşulduğu, gene geleceğe dönük neler yapılabilir diye adlandırdığımız, gene bakanımızın, üst düzey yöneticilerin, belediye başkanlarının çeşitli oturumları, panelleriyle daha zaten tasarım aşamasında bu program.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde bu sefer de sporun, yani turizmin değil de uluslararası spor zirvesi, sporun konuşulacağı bir zirve yapacağız.
Evet ve bu zirvede mutlaka İzmir'e farklı yönlerden katkıda bulunacak.
Doğru. Evet.
Farklı isimleri burada ağırlamak suretiyle İzmirli ile buluşturacak bir organizasyon olacaktır.
Evet.
Ozan Bey, teşekkür ediyorum. İnşallah İzmir şubesini açtığınızda da çalışmalarınızla, düzenlediğiniz organizasyonlarla, başka programlarda da, haberlerde de sizinle birlikte olacağız.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar, başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyircilerimiz, programımızın ilk bölümünde bir genç turizmciyi ağırladık. Genç Turizmciler Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı aynı zamanda Ozancan Yıldırım bugün bizlerle birlikte oldu. Derneği niye kurdular? Farkları neler? İzmir turizmi ve onun hedefleri için neler düşünüyorlar? İzmir'in ekonomik anlamda gelişimi açısından eleştirileri nelerdi? Nelerin yapılmasını hedefliyorlar, planlıyorlar? Onları konuştuk. Kısa bir ara için sizden izin isteyelim. Aranın hemen ardından bu kez ekonomist Bekir Pakdemirli bizlerle birlikte olacak. Bekir Bey'le de programın başında ifade ettiğim gibi ağırlıklı olarak Avrupa'nın hali pürmelalinin değerlendirileceği bir sohbet gerçekleştireceğiz.